Ablam o poşeti arka koltuğa koy, yiyecekler var.
Şunu mu?
Ha.
Gel gel. Gel gel.
Sağ ol Metin abi.
Ne yapacaksın bakalım ben siz?
Bilmem.
Yok.
Sen kaybolsan ben senin peşini ararım.
Ben de seni arardım.
Vallahi de.
Vallahi. Bu olur mu?
Olur.
Oley be!
Oh. Canım.
Komutan nerede? Gelmemiş.
Yolunuz açık olsun Sarı Fırtına.
Lan bak seni sakatlarım ha.
Şşş, Kara.
Yavaş. Veda da etmeyek mi ya Kara Efendi? Güle güle de demeyek mi? He?
Sırası değil. Şş.
Hadi bakalım. Darısı başınıza.
Sen sabır ver ya.
Lan bu şerefsizlerle sizi baş başa bırakıyorum ya. Bana da yazıklar olsun.
Gideceksin tabii oğlum. Evini barkını kuracaksın. Kafana esecek, atlayıp geleceksin Sare'yi de alıp. Biz de size geleceğiz.
Sonra bir mevzu çıkacak birader, adam lazım diyeceğim. Bineceksin uçağa geleceksin. İndireceğiz lavukları. Dayak da yiyeceğiz belki ama güleceğiz, ağlayacağız gene.
Ben elimde keklerle, böreklerle geleceğim. Kapıyı çalacağım. Bir bakacağınız ben. Ama gitmeyeceğim ha. Kalacağım bak, bıkacağım benden.
Lan daha durun. Biz Gülayşem'le nikah yapacağız. Ona geleceksiniz. Öyle ortadan kaybolmak yok. Vallahi elimle koymuş gibi bulurum sizi.
He. Üşüyeceğim ben mesela. Arayacağım abi diyeceğim, Zıpkın abi. Gel diyeceğim. Geleceksin sen de bana patiklerini vereceksin cebinden. Sıcacık olacağım sana.
Zıpkın ateş kuşlarının. Zıpkın bizim. Hadi gelin şöyle. Haydi Zıpkın. Allah yolunuzu açık etsin, git.
Bana bak. Her gün arayacağım bak. Tamam mı? Yoksa gelir kafanı kırarım.
Her gün, her gün aramam.
Ha.
Her saat ararım, kafayı yersin.
Güzel bakın kendinize.
Güle güle Zıpkın abi. Yolunuz açık olsun.
Oğlum. Daha sana göstereceğim fotoğraflar vardı be çocuk. Beni çok alıştırdın. Evladım gibi. Torunum gibi. Hadi çocuk, hadi. Ağlama. Beni de ağlatacaksın.
E ağlıyorum komutanım.
He, gel.
Hakkını helal et.
Helal olsun çocuk. Helal olsun. Bizleri unutma. Sık sık gel ha. Ha? Ah. Sık sık gel. Ara bizi.
Çok da sık gelme.
Hadi. Hadi, hadi işine. Hadi çocuk.
Gidiyor. Gidiyor. Hadi bakalım. Gidiyor.
Seviyorum seni komutanım.
Dikkatli git.
Ara.
İyi yolculuklar.
Duydun mu? Ara ara. Hadi.
Barbar gel abi. Gece kalbini kırdım Barbar. Kusura bakma. Gönül koyma abim. Olur mu?
Abi ayıp ediyorsun ya. Ne gönül koyması?
Hadi lan oradan. Şu bakışlara bak. Oğlum ben kardeşlerimin derdini, tasasını bakışlarından anlarım.
Sultanın garip davrandığının da farkındayım. Ama onun da bu halini yaşadığı onca acıya vereceğiz. Hayat onu itip kalkmış Barbar. Biz onu iyi etmeye çabalayacağız. Dün gece yükselip üzdüysem abiliğime ver, tamam?
Sıkıntı yok abi. Sultan çok şanslı. Senin gibi bir abisi var.
Niye lan? Senin yok mu?
Var tabii, olmaz mı? Eyvallah abi.
Ali abi. Hayırdır?
Bir şey yok.
Abi kardeş bir konuştuk ya.
Merhaba.
Komutanım.
Merhaba çocuklar.
Merhaba komutanım.
Merhaba.
Komutanım, biz balığa gidiyoruz. Bugün seni hiç yormayalım.
Tamam çocuklar. Ama dediklerimi unutmayın. Dikkatli olun.
Eyvallah.
Hadi bakalım. Rast gelsin.
Sağ olun komutanım.
Sen gelmiyor musun Barbar?
Ya abi benim ufak bir işim var da bugünlük gelmiyorum. Olur mu?
Hadi.
İyi hadi kaçalım madem.
Hadi rastgele çocuklar.
Ararsın.
Sabah kadar uyku tutmayınca örüp bitirdim. Balıkta takarsın.
Çok güzel olmuş be Mercan'ım. Sağ olasın. Allah'a emanet.
Hadi rastgele.
Rastgele.